Merhabalar, ben Kadıköy Medicana Hastanesi'nin dahiliye hemşirelerinden Tılsım Ragıpoğlu. Aynı zamanda alanım klinik laboratuvar olduğu için bugün 1 Aralık AIDS Farkındalık Haftası kapsamında sizinle birlikte HIV'in ne olduğunu inceleyeceğiz. Öncelikle HIV nedir? HIV bir insan bağışıklık yetmezliği virüsüdür. HIV'in ilk olarak tanımı 1981 yılında Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılmıştır. Çoğunlukla bir hastalık olarak görülse de hayır, aslında HIV bir hastalık değildir. Hastalık olan AIDS'tir. Biz HIV ile AIDS'in ayrımını çok yapamamaktayız. HIV virüsün adıdır. Ve bağışıklık sistemini yavaşlattığı için, baskıladığı için klinik semptomlarla birlikte yetmezliğe götüren, işte ilk başta ne olur bu? Kırgınlık, halsizlik gibi başlayan, sonrasında da ciddi vücutta hasara neden olmaya başlayan bir tabloyla ilerler. Tedavi edilememiş HIV, edilmemiş HIV AIDS'e dönüşür. Zaten de onun da artık geri dönüşü pek olmaz. HIV nedir? HIV aslında dünya üzerinde bugüne kadar görülmüş en uzun süren epidemidir. Aslında bir hastalık değil, hastalık etkenidir. İnsan bağışıklık yetmezliği virüsü olarak da adlandırdığımız bir virüstür. Bunun tedavi edilememiş haline biz AIDS diyoruz ve asıl hastalık olan da odur. Peki HIV nasıl bulaşır? Nasıl bu etkenle karşılaşırız? Aslında vücut sıvılarıyla bulaşan bir enfeksiyondur. Bu vücut sıvıları nelerdir? İşte vajinal akıntı, sperm, kan, tükürük, mukus, bunlarla birlikte bulaşır. Mukus ve tükürükle bulaşması daha zor olsa da kan yoluyla bulaşması en sık gördüğümüz şeydir. Aslında genel algının yanı sıra çok da cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon değildir. Bizim gördüğümüz klinik vakalarda kanla bulaşanı daha sık görürüz. Dünyada ve Türkiye'de HIV'in görülme sıklığı nedir? Ona bakalım. Dünyada 2019 verilerine göre 38 milyon kişi şu an HIV pozitif. Bunlardan 690 bini AIDS'e dönmüş halde. Ve büyük çoğunluğu da AIDS'e döndükten sonra hayatını kaybetme riskiyle karşı karşıya. Türkiye'de ise Tabii veri olduğu için <laughs> maalesef yanlış bilgi vermemek adına bakıyorum. Türkiye'de ise şimdiye kadar 21.520 HIV pozitif vakası görülmüştür. Ve bunların 2019 verisinde 3028'i yeni vakadır. Çoğunlukla HIV pozitifi biz genel çoğunlukla erkeklerde görüyoruz. Özellikle Türkiye'de sosyoekonomik ve kültürel etkenlerden dolayı daha aktif bir cinsel hayata sahip oldukları için erkeklerde görülme sıklığı daha fazla oluyor. %78 oranında erkeklerde görülme sıklığı daha fazladır. Peki HIV'in belirtileri nelerdir? HIV ilk akut döneminde ateş, ağrı, lenf bezlerinde şişlik, ishal, vücuda dokunduğunda yangı gibi aslında griple çok da karıştırabileceğiniz etkilere neden olmakta. Akut dönemi geçtikten sonra ise artık uzun süren zatürreler, uzun süren ve tedaviye yanıt vermeyen ishaller, işte ani kilo kayıpları, lenf bezlerinde şişmeler, kısa süreli hafıza kayıpları, mantar enfeksiyonları, nörolojik hastalıklarda artış, denge kayıpları, senkoplarla karakterize olarak kendini belli etmeye başlar. Ve zaten tedavi edilememiş AIDS 1 ila 3 sene arası, tedavi edilememiş HIV 1 ila 3 sene arasında yavaş yavaş klinik semptomlarla birlikte AIDS'e dönüşmeye başlar. Ha, tabii ki bunun yanı sıra şey yok mudur? Hani hep söyleriz ya, vücutta saklı kalmış enfeksiyon. Evet, vardır. HIV de onlardan bir tanesi. 10 seneye kadar vücutta kuluçka süresini uzatabiliyor. Bazen 10 sene sonra biz ilk HIV belirtilerini görebiliyoruz hastalarda. Sonrasında da yine aynı şekilde klinik bulgularla devam eden bir AIDS'e dönüşme süreci yakalıyoruz. Eğer tabii ki tedavi edilmez ise. Yani evet, HIV'in bir tedavisi var. HIV eskiden bizim için tedavi edilemez, işte Hiçbir şey yapamayız ancak immün sistemi birazcık toparlarız diye baktığımız bir hastalık iken şu anki süreçte artık tedavi edilebilir. Ancak tamamen tedavi edilemediği için kronik bir hastalık haline gelir şeklinde karşımıza çıkıyor. İşte bunun için de 3 farklı tedavi yöntemi var. Kişinin hastalık etkeniyle karşılaşmadan önce alabileceği, hastalık etkeniyle karşılaştıktan 72 saat sonraki 72 saat içerisinde alabileceği ve sonrasında da uzun süreli bir immün sistem yükseltici tedaviyle karakterize olan 3 tedavi aşaması var. Bu 72 saat içerisinde olanı ve etkenle karşılaşmadan önce olanı devlet karşılamakta belli bir kısmını ve bu konuda immün terapi merkezleriyle faaliyet göstermekte. Enfeksiyon hastalıkları, herhangi bir hastanenin enfeksiyon hastalıkları bölümüne gittiğinizde ve sonrasında eğer HIV pozitifseniz Cerrahpaşa gibi hastanelerin immünoloji servislerine gittiğinizde gerekli tedaviyi ve bilgiyi sizinle zaten paylaşıyorlar. Aslında tedavisine ulaşımı çok kolay. Bu virüsten korunmak da çok kolay. Çünkü normal şartlarda bizim en sık karşılaştığımız klinik vakalar şöyle oluyor. İşte bir cinsel birliktelik sonucu ben buna maruz kaldım. Ancak HIV o kadar kolay aslında ölebilen, o kadar kolay korunulabilen bir şey ki. Yani sadece kullanacağınız basit bir kondomla ya da yüzey temizleyicilerle bile çok kolay aslında öldürebileceğiniz, korunabileceğiniz bir virüs. Şimdi bunun tanısı nasıl konuluyor? Bu hastalık için ELISA testi dediğimiz özel bir test var ve siz bunun için bir kan veriyorsunuz. Kanı verdikten sonra ELISA testinizin sonucu için biz bunu özel bir laboratuvarda klinik bir işlemden geçiriyoruz. Bunun için özel cihazlar var, kocaman bir makine var. <laughs> Onun sonucunda aldığımız sonuçta eğer pozitiflik görürsek tekrar çalışılması için numunenizi alıp Sağlık Bakanlığı'na gönderiyoruz. Sağlık Bakanlığı kendi cihazlarında bunu çalışıp eğer evet bu pozitif der ise o zaman pozitifliğiniz kesin bir hale geliyor. Çünkü Özellikli bir durumu olduğu için HIV'i tek başına bir hastaneden ya da tek başına tek bir cihazdan çıkmış pozitiflik kabul edilmiyor. HIV'in nasıl bulaştığına dair birazcık konuşmuştuk zaten. Vücut sıvılarıyla, kanla, işte biyolojik sıvılarla bulaştığını söylemiştik. Peki bunu bile isteye bulaştırmak suç mudur? Kasten yaralamak ya da kasten öldürmekten farkı var mı? Yasalarda böyle bir şeyin yeri olmamasına rağmen aslında bir insanın ömür boyu bununla cebelleşeceğini bilmek bana kalırsa, kendi şahsi beyanımdır, bir insanlık suçundan farklı bir şey değil. Bununla ilgili beni etkileyen bir deneyimim de var aslında. Şöyle bir birlikte çalıştığım serviste bir arkadaşım vardı ve biz o dönem plastik cerrahi hastalara bakıyorduk ve dolayısıyla çok fazla yurt dışından gelen hastamız vardı. Bir gün arkadaşım hastaya damar yolu açmaya gitti ve daha henüz test sonuçları çıkmamıştı çünkü bizim zaten kanlarını almamız gerekiyordu. Kanları aldıktan sonra damar yolu kapağını kapatmak istemiş arkadaşım. Oraya kadar her şey çok güzel çünkü elinde eldiven var, kendini koruduğu bir alan var. Yani hiçbir şekilde aslında bu temastan bir şey bulaşamaz. Ancak eldiveni çıkardıktan ve kenara koyduktan sonra damar yolu kapağını kapatmak istemiş. Çünkü damar yolu eldivenle çok zor kapanmış, kapatamamış, sızıntı yapmaya devam ediyormuş ve eline bulaşmış. Kadın işte İngilizce de bilmediği için sadece böyle olamaz gibi böyle birkaç hareket yapmış ve sonrasında hiçbir şey söylemeden yine devam etmiş. Biz test sonuçlarını elimize aldığımızda, çünkü herhangi bir operasyon geçirecek hastalarda mutlaka seroloji testi baktırırız. Seroloji test sonuçları geldiğinde hastanın HIV pozitif olduğunu gördük. Hasta bile isteye sırf bu ameliyatı olabilmek için belki serolojilerime bakılmaz diye arkadaşıma ya da herhangi bir ameliyathane personeline HIV bulaştırmayı kabul etmiş. Yani ne kadar mantıklı, ne kadar insani tartışılır. Bir suç mudur? Eğer ki o an arkadaşım bunu fark etmemiş olsaydı, yani eline bulaştığını fark etmemiş olsaydı, umursamamış olsaydı belki de şu an HIV pozitifti. Çünkü biz farkındalık sahibi olduğumuz için bu konuyla ilgili hemen öncesinde dediğim gibi 72 saatlik tedaviyi aldı.
Bir de genel bir algıdan bahsetmek istiyorum. HIV eşcinsel hastalığı mıdır? HIV'in eski dönemde eşcinsellerde sık görülüyor olmasının sebebi çok eşli yaşamın onlarda daha aktif olması ve aslında kan yoluyla bulaşması. Özellikle homoseksüellerde, gaylerde kan yoluyla bulaş olduğu için ve sürtünme çok aktif olduğu için bir eşcinsel hastalığı algısı çıkmış durumda. Baktığınızda günümüze şu an pozitif vaka diye kabul ettiğimiz hastaların %67'si heteroseksüeller. O yüzden hayır, HIV bir eşcinsel hastalığı değildir. Eğer bu mantıkla bakarsak aslında HIV bir heteroseksüel hastalığıdır. Çok sıkmadan, çok yormadan, çok böyle düz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.